EKPSS kurs ve Yayınları Gazi Hoca. 26 Mart 2025 Çarşamba. Mübarek Ramazan'ın son günleri. Hafta sonu Ramazan Bayramı. Mart ayının son günleri ve bizler Kocakafa olarak bugün saat 15'te, öğleden sonra 3'te YouTube kanalımız Koca Kafa'da canlı yayında olacağız. Canlı yayının konusu engelli raporları. Engelli raporlarında özellikle atanan arkadaşlardan tekrar rapor istenmesi veya engel oranı ve engel şeklinin değişmesi, sınava girmiş olduğunuz engel oranıyla bugünkü engel oranı arasındaki farklarda neler yaşanır? Hocam ben 5 yıl önce zihinsel liseden olarak, zihinsel olarak engellimi aldım. Sınava o şekilde girdim. Atandım. Kurum benden yeni rapor istedi. Fakat bana ruhsal duygusal verdiler. Benim atamam iptal olur mu? Gibi bir sürü EKPSS ile ilgili bir sürü soru ve cevaplarınızı canlı yayında cevaplıyorum. Yani bu yayın sadece engellerle ilgili hem benim anlatmak istediğim hem de sizlerin soracağınız sorularla ilgili ki bence tüm arkadaşlar bu videoyu izlesinler. Kafalarındaki o binlerce saçma sapan soruya veya sizleri haksızlığa uğratacak kamu personelinin, yani sizlerin atamayla ilgili işlerinizi yapan personelin yanlıştan döndürebileceğiniz haklarınızla ilgili bir canlı video, canlı yayın yapacağız. Ne zaman? 26 Mart 2025 ve bence son 1,5 ay, 2 ay içerisindeki en önemli konulardan birini canlı yayında sizlerle paylaşacağız. Yayına bağlanana kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şunu ifade edeyim. Biz bayram dolayısıyla, Ramazan bayramı dolayısıyla YouTube kanalımıza abone olan arkadaşlara piyasa değeri 1950 ve 2050 lira olan kitaplarımızı 1450 ve 1500 ya 400 lira veya 500 lira indirimlerle satma kampanyamız bugün sona eriyor. Onlarca sipariş aldık. Düşünen arkadaşlara bugün akşam bitiyor. Bilgilerinizi sunar. Kendinize bir iyilik yapmak istiyorsanız bizim yayınlarımızda alın. İlk 400'lü sıralara girin. Allah'a emanet olun.